Sevgili arkadaşlar merhabalar. Tekrar birlikteyiz. Fizipedia yayınlarının hazırlamış olduğu yazılı sınav senaryolarının çözümlerine devam ediyoruz. Bugün birlikte onuncu sınıflar ikinci yazılı üçüncü senaryo sınavının sorularını çözeceğiz. Vakit kaybetmeden hemen birinci soruyla başlayalım. Şimdi sorumuz şöyle. Dünyanın çekirdeğindeki iyonların hareketi sonucu oluşan manyetik etki dünyanın ortasından geçen bir çubuk mıknatıs olarak modellenmektedir. Dünyanın manyetik alanını oluşturan mıknatısın S kutbunun kuzey kutbuna, N kutbunun güney kutbuna yönelecek şekilde olduğu kabul edilmiştir. Bir mıknatıs ağırlık merkezinden asılırsa kuzey yarımkürede N kutbu, güney yarımkürede S kutbu yere yakın olacak şekilde eğilir. Mıknatısın yatay düzlemde yaptığı açıya eğilme açısı denir. Bu açı ekvatorda sıfırken kutuplara gidildikçe artar. Ali, Arzu ve Serap sırasıyla Avustralya, Ekvator ve Sinop'ta bulunmaktadır. Bulundukları yerlerde özdeş birer mıknatıs ağırlık merkezlerinden şekildeki gibi bir iple asılmıştır. Buna göre mıknatısların hangi yönde eğileceğini çizerek gösteriniz. Değerli arkadaşlar, mıknatısımız bu. Dünyanın merkezinde bulunan çekirdek eriyik haldeki demir ve nikelden oluşuyor. Dünyanın hareketinden dolayı burada eriyik halde bulunan demir ve nikelin içindeki elektrik yükleri bir manyetik etki oluşturuyor. Ve bu manyetik etki şuna sebep oluyor arkadaşlar. Sanki dünyanın içerisinde bir mıknatıs varmış gibi. Şimdi bu hayali olduğunu varsaydığımız bizim elimizdeki mıknatıslar buna göre yönelim göstersin. Aynı cins kutuplar birbirini itiyor, zıt cins kutuplar birbirini çekiyor. Şimdi elimizde böyle de bir mıknatıs olsun arkadaşlar. Şimdi bakınız, buradaki mıknatısı ekvatora getirdiğimiz zaman bakın ekvator düzleminde ekvatora paralel olur. Tabi normalde bu mıknatısımız direkt kuzey-güney yöneliminde değildir. Yani tam coğrafi kuzey ve coğrafi güney şeklinde değil. Çünkü e, manyetik kutuplar ile coğrafi kutuplar tam üst üste oturmuyorlar. Şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Mesela coğrafi kutuplarımız şu şekildeyken işte şurası coğrafi kuzey, burası coğrafi güney olsun. Mıknatısımız ise arkadaşlar bakınız e, S kutbu, yani mıknatısın S kutbu, dünyanın içerisinde olduğunu varsaydığımız S kutbu yukarı, N kutbu aşağı olacak şekilde yöneldiğini e, farz ediyoruz. Bir de arkadaşlar bunlar arasında şöyle bir fark var. E, buradaki mıknatısın bakınız şöyle dünyanın coğrafi kuzey ve güneyi ile arasında bir açı var. Buna da arkadaşlar sapma açısı diyoruz. Yani biz devamlı pusulayı takip edersek kuzeye değil aslında manyetik e, güneye çıkmış olacağız. Peki elimizde bir de mıknatıs var. Bu mıknatıs ekvatordayken arkadaşlar bakınız e, buradaki mıknatısa paralel olur. Şöyle çubuğa Ekvatordaki mıknatısımız böyle asıldığı zaman buna paralellik arz edecek ve bu şekilde olacak. Avustralya ve Sinop'ta nasıl bir yönelim gösterecek? Bakınız arkadaşlar, mıknatısımız böyle Avustralya kuzey e, yarımkürede. Dolayısıyla biz mıknatısı bakınız yaklaştırıyorum, yaklaştırıyorum, yaklaştırdıkça buradaki N kutbunu göstermeye çalışacak. O yüzden kutba doğru gittikçe bakınız şöyle yönelim gösterecek. Tam kutupta şöyle bakınız burayı gösterecek şekilde aşağı doğru eğilecektir. Bunu da getirip yukarıdaki mıknatısımızın üzerine koyalım ve yönelimi gösterelim. Mıknatısımız böyleyken Avustralya'ya götürüldüğünde N kutbunu gösterecek. Dolayısıyla arkadaşlar mıknatısımız şu şekilde e, yatayla arasında bir açı olacak şekilde sapacaktır. Peki Sinop'ta nasıl olacak? Sinop e, ülkemizin kuzey e, tarafında yer alan bir şehrimiz. Hatta en kuzeyde e, yer alan bir şehrimiz. E ne olacak? Burası arkadaşlar kuzeyde olduğu için şöyle kuzey ucu, mıknatısın kuzey ucu bakın şuradaki S kutbu tarafından çekilecek. Dolayısıyla mıknatısımız da şu şekilde bir yönelim gösterecek. Dolayısıyla şöyle bir eğilme açısına sahip olacak diyoruz. Peki ikinci sorumuz, aynı yatay doğrultuda bulunan özdeş K, L ve M mıknatısları ile aralarında manyetik alan çizgileri şekildeki gibidir. Buna göre mıknatısların bir, iki ve üç numaralı uçlarının kutup işaretleri ne olabilir açıklayınız. Şimdi manyetik alan çizgileri arkadaşlar N kutbundan S kutbuna doğrudur. Mıknatısın dışında. Mıknatısın dışında bakınız şöyle N'den çıkar, S'ten girerler. Şu şekilde. Tabi manyetik alan çizgileri süreklilik arz ettiği için içeride de S'ten N'e doğru devam ediyorlar. Şimdi başlayalım K mıknatısında. Eğer K mıknatısımızın bu ucu N ise o zaman manyetik alan çizgileri bu şekilde çıkmıştır. E, L mıknatısının iki ucuna girdiğine göre o zaman burası S olur. Mıknatıslar iki kutupludur. Bir kutup S ise diğer kutup N'dir. Burası N olursa manyetik alan çizgileri bu şekilde dışarı olur. E bu durumda M'nin bu ucu da N olacak ki bunlar birbirini itsin. Eğer M mıknatısının sarı ucu N olursa diğer kutup da S olur. K'nin de bir numarası o zaman S olur. Bu durumda arkadaşlar bir, iki ve üç numaralı kutupları yazalım. K'nin sarı ucu bir numarası S ise L'nin S, M'nin de S olur. Şimdi biz bu olaya K'nin bu ucunu N alarak başlamıştık. Bunu S yaparsak bu durumda şurası N olur. E bu durumda manyetik alan çizgileri arkadaşlar bu şekilde bir yönelim göstermesi lazım. Bu durumda L'nin bu ucu N, diğer ucu S olur. E bu ucu S ise manyetik alan çizgileri içeri doğrudur. E bunlar birbirlerini itiyorlar. Dolayısıyla M mıknatısının bu ucu da S olur. Bu durumda üç numaralı e, kutupta N olacak. Çünkü mıknatıslar iki kutupludur. Bu durumda da e, mıknatısların kutupları N, N ve N şeklinde olur. Aynı malzemeden yapılmış içleri dolu X, Y ve Z küpleri aynı yatay düzlemde şekildeki gibi dengededir. Küplerin taban alanları sırasıyla üç A, iki A ve A'dır. X küpünün yatay düzleme yaptığı basınç P olduğuna göre Y ve Z küplerinin yatay düzleme uyguladıkları basınçlar kaç P'dir? Şimdi katılar ağırlıklarından dolayı bulundukları yüzeye bir basınç uygularlar. Cisimlerin ağırlığı M çarpı G ile bulunabilir. Şimdi M'i de hatırlayalım. Öz kütle eşittir kütle bölü hacimdi. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak kütle eşittir D çarpı V'dir. Şimdi kütlenin yerine D çarpı V yazıyorum. Bir de G var bölü S. Yan yüzeyleri düzgün geometrik cisimlerin, mesela küp, dikdörtgenler prizması, silindir gibi cisimlerin hacimleri arkadaşlar taban alanı çarpı yükseklikten bulunur. Taban alanları verilmiş soruda bizim buradaki yüksekliğe bakmamız gerekiyor. Yani taban alanıyla yüksekliği çarparsak hacmi buluruz. Genel ifademizde o zaman yazalım. D çarpı hacmi bulmak için ne yapıyorduk? Taban alanı çarpı yükseklik yazıyorduk. Çarpı G bölü S. Bakın yan yüzeyleri düzgün yükselen katılarda tabanlar birbirini götürdüğü zaman geriye H çarpı D çarpı G. Yani aslında bu tür şekillerde basıncı bulmak için e, sıvı basıncı formülünü kullanabiliyoruz. Ama nerede? Yan yüzeyleri düzgün yükselen geometrik cisimlerde. Bu durumda X için yazıyorum. Basınç P denilmişti. Yüksekliği üç H. E bunlar aynı malzemeden yapıldığına göre üçünün de öz kütlesi aynı, G'ler aynı. Şimdi Y için yazıyorum arkadaşlar. P Y eşittir. G cisminin yüksekliği iki H. Aynı madde, aynı ortam. Bir de Z için yazıyoruz. Z'nin yüksekliği H. Aynı madde çarpı G. Bu durumda arkadaşlar eğer biz buna P demiş isek ne olacak? O zaman H, H G'nin karşılığını yazmamız lazım. H çarpı D çarpı G'nin karşılığı buradaki üç buraya bölü olarak gelirse P bölü üçtür. O zaman ikincisinde P Y'nin basıncı. Bakın iki parantezine alıyorum. H çarpı D çarpı G'nin yerine P bölü üç yazarsam Y'nin basıncı iki P bölü üç olur. Aynı işlemi Z'ye de uyguluyorum. E, H çarpı D çarpı G var. Onun yerine P bölü üç diyorum. Dolayısıyla bu şekilde basınçlarını hesaplayabilirim. Dördüncü sorumuz homojen ve sıvıda çözünmeyen eşit hacim bölünmeli K ve L cisimleri sıvının içine yavaşça bırakıldığında şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre K ve L cisimlerinin yoğunlukları ile cisimlere etki eden kaldırma kuvvetleri arasındaki büyüklük ilişkisini açıklayınız. Cisimlerin eşit hacim bölmeli olduğu söylenmiş. O durumda arkadaşlar şuna V diyelim. Bunun da üç V'lik hacmi batmış. Şimdi bu cisimler bu haldeyken yüzer durumdalar. Cisimlerin ağırlıklarını gösterelim ve yazalım. K'nın ağırlığı, bu da L'nin ağırlığı. Yüzen ve askıda kalan cisimlerde kaldırma kuvveti ağırlığı dengeler.
Dolayısıyla birinci cisme etki eden kaldırma kuvveti ağırlığını dengelemiş. İkincisi için de aynı. Dolayısıyla şu eşitliği yazabilirim. F K eşittir G K'ya. İkinci cisim için de F L eşittir G L'ye. Şimdi öncelikle kaldırma kuvvetlerini bulalım. Kaldırma kuvvetinin genel ifadesini de burada yazıyorum. V batan D sıvı çarpı G. Şimdi aynı sıvı ve aynı ortam olduğu için kaldırma kuvveti batan hacimle doğru orantılıdır. Ee, o zaman birincisi için yazalım. Bakın bir hacim batmış. Sıvının öz kütlesi D olsun. V batan bir. D çarpı G. Bu K cisminin ağırlığı. Aynı zamanda buradaki ifade K'ya etki eden kaldırma kuvveti. L için yazalım. L'nin üç hacmi batmış. D sıvısı içerisinde çarpı G. Bu da L'nin ağırlığı. Tabi burası da L cismini etki eden kaldırma kuvveti. Sıralama ilişkisi yaptığımız zaman arkadaşlar ne diyeceğiz? L K'nin üç katıdır. üç tane F K'dır ya da F L büyüktür F K diyebiliriz. Zaten arkadaşlar bunu baştan da söyleyebilirdik. Şöyle ki şimdi kaldırma kuvveti batan hacimle doğru orantılı olduğuna göre bakalım K bir hacim batmış. Bir hacim için etki eden kaldırma kuvvetine F dersem o zaman üç hacim batmışsa üç hacim için etki eden kaldırma kuvveti üç F olur. Bu şekilde bulabilirim. Bir de yoğunlukları arasındaki ilişkiyi istemiş arkadaşlar. Bakın onu da şöyle ifade edelim. Kaldırma kuvveti ağırlığa eşit ya yüzen cisimler için. O zaman kaldırma kuvvetini açıyorum. V batan D sıvı çarpı G. Ağırlık neydi arkadaşlar? Az önceki soruda da yazmıştık. M G. M G'yi açtığımızda D V'ydi. Bakın kütle D çarpı V'ydi. O zaman burada cisim için yazıyorum. V cisim D cisim çarpı G. Dikkat ederseniz G'ler karşılıklı olarak gider. Cisimlerin yoğunluklarını bulmaya çalışıyorum. O zaman buradaki V cismi diğer tarafa bölü olarak götürürsem V batan bölü V cisim çarpı D sıvı cismin öz kütlesini verir. Şimdi bakın bu ifadeyi ikisi için de yazıyorum. Bu ifade önemliydi. Dolayısıyla şöyle kutucuk içine alalım. Ne demek istediğimi de arkadaşlar şöyle izah edeyim. Bakın batan hacmin cismin hacmine oranını sıvının öz kütlesiyle çarpıyorum. Hemen yazalım. Bakın K cisminin öz kütlesi eşittir. Ee, sıvının öz kütlesine D demiştim. Onu yazdım. Batan hacim bir. Toplam hacmi K'nin üç hacim. Bunlar sadeleşirse o zaman sıvının öz kütlesinin üçte biri. Bunu şöyle de diyebilirdim. Bakın K cismi için hacminin üçte biri batmışsa o zaman öz kütlesi sıvının öz kütlesinin üçte biridir. Aynı şeyi L için yazalım. Sıvının öz kütlesini yazdım. Batan hacim üç, tamamı dört. V'ler giderse üç D bölü dört olur. Buradan baktığımız zaman büyüklük ilişkisini D L'nin öz kütlesi de D K'dan büyüktür. Bunu şekle bakarak da anlayabilirdik. K hacminin üçte biri batmış. L ise dörtte üçü batmış. Oransal olarak tüm hacmine oranla L daha çok battığı için öz kütlesi K'nınkinden daha büyüktür diyebiliriz.
Soru beş. Homojen bir ortamda bir dalga kaynağı ile periyodik dalgalar oluşturuluyor. Buna göre üretilen dalganın dalga boyu, periyodu ve frekansı değiştirilirse yayılma süratinde meydana gelecek değişimler hakkında ne söylenebilir? Açıklayarak yazınız. Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikle dalgaların yayılma hızı ortama bağlıdır. Yayılma hızı ortama bağlı. Yani ortam değişmediği sürece dalgaların yayılma sürati değişmez. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekanstır. Ortam değişmiyor. Üretilen dalganın boyu, periyodu ve frekansı değiştirilirse. Şimdi dalga boyu nasıl değiştirilebilir? Bir, e, su dalgaları için konuşalım. E, bunu yay ve e, deprem dalgaları için de genelleştirebiliriz. Ya da ses dalgaları. Şimdi ortam dediğimiz su dalgaları için derinlikle alakalıdır. Su dalgalarında derinlik. Yay dalgalarında yayın kalınlığı veya inceliğidir arkadaşlar. Kalınlık veya incelik. Şimdi biz su dalgaları için konuşuyoruz. Eğer su dalgalarının bulunduğu ortamın derinliği artarsa, derinlik artarsa hız artar. E, hız artarsa frekans kaynağa bağlıdır. Kaynaktaki çalışma şekli değişmediği sürece frekans değişmez. Dolayısıyla eşitliğin karşı taraflarındaki hız ve dalga boyu doğru orantılı olarak artar. Ya da eğer derinlik azalırsa hız azalır. E, söyledik bunu, hızla dalga boyu doğru orantılı olduğuna göre derinlik azalırsa hız azalır. Dolayısıyla dalga boyu azalır deriz. Peki şimdi periyodu veya frekansı değiştirilirse onu da yazalım arkadaşlar. Periyot ve frekans kaynağa bağlıdır. Periyot ve frekans kaynağa bağlı. Ne demek bu? Yani arkadaşlar kaynağın çalışma şekli, yani birim zamanda mesela suya girip çıkma sayısı değişmediği sürece frekans değişmiyor. E, hız eşittir dalga boyu çarpı frekans. Eğer ortam değişmiyorsa hız değişmez. Biz birim zamanda üretilen dalga sayısını artırırsak, yani frekans artarsa dalga boyu azalır. Ya da frekans azalırsa dalga boyu artar. Peki periyot için ne söyleyebiliriz? Periyot ve frekansın çarpımı birdir. Yani bunlar ters orantılıdır. Frekansın arttığı durumlarda periyot azalıyor demektir. E tam tersi de frekans azalırsa periyot artar. Bu durumda arkadaşlar şu denklemde şunu diyebiliriz. Hız eşittir dalga boyu bölü frekansın yerine bir bölü t yazabiliriz. bir bölü t yazabiliriz. E buraya bir bölü t yazdığımız zaman buraya gelir. O zaman şöyle olur. Ortam değişmiyorsa hız değişmez. Eğer periyot artıyorsa dalga boyu da artar arkadaşlar. Yani şöyle, biz diyelim şöyle belli aralıklarla bir dalga üretiyorduk. Periyot bir dalganın oluşması için geçen süredir. Eğer ben bu süreyi artırırsam, yani dalganın oluşumu için geçen süreyi artırırsam dalgayı daha uzun zaman aralıklarında oluşturduğum için, bakın ilk durumda mavi tepeler arasındaki mesafe şu iken ilk durum, ikinci durumda tepeler arasındaki mesafe daha uzun oldu. Lambda iki. Evet arkadaşlar, bu sınav senaryomuzun soruları da bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.